Ben Bay Zako. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dark Reader amcamızı trollüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi evine girdi. Arkadaşlar bugün bunu bu şerefsizi trollemezden evvel arkadaşlar bu e, size ne yapacağımızı anlatayım. Bugün arkadaşlar e, Dark Riddle'da en hızlı oyunu bitiren oynayacağız. Şöyle oyun, e, oyunu bitirmemiz için hoppala. Ne oldu? Allah belanı. İyi. Baştan yakalandım lan ben. Allah, çok kötü oldu. Bu, bu çok kötü oldu arkadaşlar. İyi, şey, şaka yapalım derken şakalandık. Şimdi bizim ilk önce ne yapmamız gerekiyor? Komşunu üst katına çıkmamız lazım arkadaşlar. Evet, giremiyoruz gördüğünüz gibi. Bir de e, şurada bir tane Peter amca olması lazım. Bir dakika, bana çağırmıştı galiba. Peter amca, Peter amca. Eviniz çok şahaneymiş bu arada. Evet, Peter amca. İneğiniz nerede? İnek yok mu lan, sattın mı ineği? Ulan hain, ulan hain. İneğe ne yaptın lan sen? Yazık oldu lan ineğe. Neyse arkadaşlar, biz Peter amcanın e, şakalarına başlamayalım şimdi. Ha, bir dışarı çıksana lan. Allah. Geliyordu yine. Geliyordu yine. Bir dışarı çıksa arkadaşlar her şeyi halledeceğim de neyse. Gördüğünüz gibi hemen koş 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 koş. Üst kata çık. Üst kat, üst kat, üst kat, üst kat. Hop. Şimdi şuradan şöyle fırlatayım git. Oo. Neyse arkadaşlar, çok kötü oldu bu, neyse. Ee, Allah belanı, Allah belanı. Böyle vurulur mu lan? Terbiyesiz. Allah belanı. Ben böyle komşunun namına. Komşunun evine çabuk gir. Al. Al. Durun, alamadım. Şunu şöyle alayım. Nereden nerede? Arkadaşlar bu elimden kayıyor benim herhalde. Neyse. Nerede? Orada mı kaldın? Sakal. Şimdi sakal. Eve gir. Hop. Hop. Nereye gidiyorum? İçeri girdi arkadaşlar. Bu çok kötü bir şey. Hmm. Bunun bu camını kırabilirsem muhteşem.
Elmamın biri boşuna gitti arkadaşlar bu arada. Ee, ben en hızlı arkadaşlar şimdi üç dakika buradan saymayın siz. Yani kırdık. Şimdi arkadaşlar oraya gidecek. Bense Alo bir dakika lan geliyor şimdi. Nerede lan keriz? Heh, koş lan anca koşarsın. Anca koşarsın hadi. Ya mal mısın? Oğlum sen hakikaten mi malsın? Bir tane de şunun kafasına atayım. Şöyle beş saniyeli felç oldu. Şöyle. Şöyle beş saniye felç oldu, felç oldu, felç oldu. Kaç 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 kaç. E şunu almamız için ilk önce yukarı çıkmamız lazım. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Hadi. Seni de alayım ben. Lazım olacaksın sonra çünkü. Kır aç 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 aç. Bunu da al, bunu da al, al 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 al. Kaç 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 çık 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 çık. Şöyle arkadaşlar en hızlı oyunumuza başlıyoruz. Allah belanı, Allah belanı. Gidiyor mu lan sen? Önce gidersin hadi. Ev benim artık. Arkadaşlar komşunun evin, evine el koyduk resmen. Şöyle seni de atalım. Sen de atmışsındır. Sen de şöyle açayım. Sen de şöyle açayım. Bu kilitliymiş. Niye? Ben de bilmiyorum. Seni arayayım. Seni de açayım. Açıl açıl. Açılsan oğlum. Seni al. Şarj et. Arkadaşlar bana ateş etmeye çalıştı ama edemedi. Çabuk şuradaki bu silahını götür. Aç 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 aç. Lan açıl. Al. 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 Bunu da şöyle şarj et. Şarj oldu. Hadi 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 çabuk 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 çabuk. Ee, pillerimiz de azaldı. Şunu da şöyle atayım gitsin ya. Hop. Bam. Şöyle arkadaşlar komşu gelmeden hemen şuraya girmemiz lazım. Sen şimdi üç on, üç on ikiden başladığımıza göre vakite yani e, şimdi beş yirmi beş olduğuna göre çok iyi gidiyoruz. Bakalım Bodrum'a kaç sıfır sıfır yedi beş. Hemen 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 hemen. Kapısını kapatayım ben bunun. Heh. Bunu da kapat. sıfır sıfır yedi beş. sıfır sıfır yedi beş. Doğru cevap. Milletin telefonunu kırdık arkadaşlar. Sesini duydunuz mu? Evet. Tam tamına iki dakika Ee, tam tamına iki dakika kırk beş saniye içinde arkadaşlar Bodrum'a girmeye başardık. Şimdi ise buraya gel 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 gel. Mavi kartı al. Şöyle şöyle şöyle. Hmm, ne diyor burada? sıfır sekiz on beş. Ama ondan önce şuradaki yeşil kartı almamız lazım. Hemen hemen hemen. Şurada olması lazım. Evet, yanlış bilmiyormuşum, gördünüz mü? Evet, hemen aşağı atla. Ne diyordun? sıfır sıfır sekiz on beş. Sana attık, o yüzden atabiliriz. Şunu açtığımız için arkadaşlar sıfır sekiz on beş sıfır sekiz on beş. Arkadaşlar buradaki şeyleri almamız lazım. Hoppalam. Hoppa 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 seni durduralım. Şöyle durdum. Şöyle şöyle atalım buraya. Lan. Ee, nerede nerede nerede? Giymek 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 lan. Seni de giymek lan hatta. Seni şöyle bir atayım ben. Heh. Ben şunu yine keseyim bir. Çabuk olmam lazım. Çünkü arkadaşlar vaktimiz gitti bayağı bir. Şöyle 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 şöyle. Açıl açıl açıl. Al. Al. Ve kaç. Evet. Planımız tıkır tıkır işliyor. Seni şöyle takalım. Lan çabuk olsana, bir şov vakti mi? Ee, şov vakti mi? Çabuk ol. Çabuk ol. Çabuk ol. Çabuk ol. Komşu gelecek, çabuk ol. Şu anda şimdi de iki dakikadır bir, bir dakika bir dakika saniyesi arkadaşlar. Sanırım birisi girdi, neyse. Bir dakika kaç saniyesi arkadaşlar. E, Bodrum'dayız. Biri Bodrum'a girdi. Ben de bunu aldım. Bak, çekil çekil çekil, kırmızı kart kırmızı kart kırmızı kart. Şöyle takalım şöyle. Arkadaşlar bunu da alalım biz. Ne olur ne olmaz yani. Bu komşu her şeyi yapabilir. Evet. Seni alayım ben. Çıkarmak şöyle arkadaşlar. Dur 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 dur. Çabuk ol çabuk ol. Arkadaşlar bunun devamında gelecek bölüm çekeriz artık. Alayım artık ya. Gelsene be elime. Üf. Sonunda be. Seni şöyle tak. Kırmızı kart nerede kırmızı kart? İşte bu da kırmızı kart. Çekil lan, çekil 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 çekil. Kırmızı kartı al. İşte portalımız burada arkadaşlar. Hemen hemen hemen. Dünyanın en hızlı oyunu bitireceğiz şimdi. Draklı'da hadi. Ben şimdi zamanı mı? Hadi yukarı çık. Heh. Seni at. Şöyle arkadaşlar hemen takayım. Tak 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 tak. on iki, on bir, on. Arkadaşlar saniyelerini sayıyorum komşunun. Senin de takayım, seni de tak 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 tak. Evet, takıldım sen de.
Şöyle arkadaşlar basalım düğmesini. Atıl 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 atıl, portal atıldı, portal atıldı, portal atıldı, içeri gir, içeri gir, içeri gir. Evet, şimdi ise buraya geldik uzaya. Arkadaşlar biz şu anda Mars'tayız. Şunu şöyle alalım. Ha, anladık. Geç geç geç, skip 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 skip. İngilizcem çok iyi, skip geç. Hay iki saat buna niye bakıyorsun? İki saatlik reklam. Şöyle arkadaşlar. Anladık. Bu, bu baştan belliydi uzaylı olduğu bunun. At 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 at. Şimdi burada bir tane kart olması lazım. Evet. Şunu al. Şunu al. Seni alayım. Seni de alayım. Seni çıkar, seni giymekle. Seni çıkar, seni de çıkar, seni de çıkar. Seni giymek, seni giymek, seni giymek. Evet. Şimdi oldu. Şimdi kapıyı açalım bir. Evet. Başlayalım şimdi bulmaya. Ben bulmaya arkadaşlar ilk önce kutulardan başlamak istiyorum. Burada kutular olacak. Kutular evet oradalar. Ay yere düşmeyelim şimdi, komşum olur. Uzay gemisine binip kaçacağız arkadaşlar. Çok hızlı gidiyorum lan ben. Ben de çok hızlı. Aha. Pil. Tam da ihtiyacımız olan şey. Burada, burada da bir tane de kapsül olması kaç tane lazımmış bize? Tam tamına on tane. Lan on tane çok çok basit. Bak bak bak. Ateş. Bütün dur lan. Heh, aldık şunu. Ve bakalım kaç tane kaldı. İki tane de alsak arkadaşlar. E, yerimiz doluyor. Yani beş tane oluyor. Bir beş tane. Allah dur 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 dur. Dondu. Al al al. Seninkini al. Şimdi ise, şimdi ise arkadaşlar bunları koymaya gideceğim. Çok tırsıyor ya. İlk önce bu komşu nerede bir? Komşuya bakalım diyeceğim. Of. Hepsi burada. Arkadaşlar robotları gördünüz mü? Komşunun nerede olduğuna bağlı nasıl? Allah belanı, Allah belanı. Pis komşu. Don. Komşunu dondurduk arkadaşlar. Bir, bir tane yer var arkadaşlar. Şimdi oraya gidiyoruz. Oradan arkadaşlar e, yani bahçe yapmış. Şerefsiz Dark Riddle. E, gidelim tez çabuk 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 çabuk. Dur şunu da şarj edeyim bir. Önüme bir şey çıkarma. Çıkarma kar o yüzden. Arkadaşlar gördüğünüz gibi suya vurduğum için su dondu ve böylelikle daha yukarı çıkabildim. Yoksa arkadaşlar orada bakın şimdi su geri döndü. Bir tane de ateş edersem Yok olmadı bu. Hadi bir tane daha ateş edeyim. Gördünüz mü? Dondu. Bu çok güzel ee, şey. Kaç tane pilimiz kaldı? İki tane. Yani idare eder bizi arkadaşlar şimdi komşuya göre. Şöyle şunu şarj edeyim. Şimdi bizim kerpettenimiz neredeydi? Buradaydı. Şimdi makas yerimiz bunu arkadaşlar. Makasımızla yukarıdaki şeyi keseceğiz. Bakın bu arada bu suyu ne yapıyormuş? Normal tutuyor arkadaşlar. Bu suyu yok ediyor. Bu suyu ya çok hızlı akması sağlıyor. Bu suyu yavaşlatıyor. Bence arkadaşlar bu olsun. Ee, bunu şimdi keseceğim arkadaşlar. Dur lan, kesemiyorum. Niye kesemiyorum? Ha, şimdi kestim arkadaşlar. Şimdi ise bunun e, kırmızı kablo, e, kırmızı şalteri çekiyoruz ve aşağı atlıyoruz. Şimdi bunu çıkarmak yapalım arkadaşlar biz. Bir tanesini bulduk. İki tane, ikincisi burada. Üçüncüsünü arkadaşlar e, yukarıdaki kasalardan bulabiliriz ama ben oradan hiç bulmaya yani gitmeyeceğim. Hiç uğraşamam şimdi. Allah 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 Allah. Dur ben şunu don dondurayım bir. Bir, iki, üç. Hemen bakayım. Evet, üç tane oldu arkadaşlar. İkisini de bulursak işimiz kolay. Ben şöyle şöyle gideyim arkadaşlar. Aa, ikisini de ben nerede olduğunu biliyorum. O ikisini buradan bulabiliriz arkadaşlar. Bakın burada da kasa var. Ee, size göstermemiştim. Şurası da dur, yanlışlıkla vurdum ha. Şunu alalım. Hop hop hop. İki tane. Bir tane al. Bir tane al buradan. Bir tane lazım ya. Bir, bir, bir tanecik ya. Aha sen taşıyorsun. Gel buraya. Şimdi bitti şimdi. Alayım. Hemen arkadaşlar şunu da aldık. Uuu. Komşu pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Komşu neredeymiş arkadaşlar? Komşu komşu gözükmüyor. Daha iyi bu. Aa, burası. Bastık arkadaşlar düğmesine ve uçuşumuz başarılı. Şöyle arkadaşlar gidelim. Neyse arkadaşlar bir şey söylüyor şimdi bu. Biz buna hiç takılmayalım. Ben bunu arkadaşlar oynadım. beş tane canımız var. elli tane şeyimiz var. Eğer ölürsek bizim için çok kötü olacak. Yani bir daha oynayamayacağız. Yani iki gün bir. Yani paramızın artmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Her şeyi sıfırdan başlamak zorunda olabiliriz. O yüzden değmemeye çalışmalıyım. Şimdi bak iki tanesine değdim bile. Aha. Son canım lan bu. Öleyim daha iyi. Evet arkadaşlar, videonun yavaştan sona gelelim. Videoya like atmayı, abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.